Merhaba arkadaşlar. Hamburger ekmeği yapıyorum. Hemen malzemelerimi vereyim. Yarım bardak ılık süt, yarım bardak ılık suyum var. Yarım bardak sıvı yağım var. Bir paket instant kuru mayam var. 2 yemek kaşığı yoğurdum. 1 tatlı kaşığı tuzum ve 1 yemek kaşığı şekerim var ve unum var. İlk önce tüm mayalarımda yaptığım gibi mayamı ve ılık suyumu, toz şekerimi kabıma alıp güzelce bir karıştıracağım. Bu ölçülerimi birebir püf noktalarımı açıklama kısmına da yazıyorum. Diğer malzemelerimi de ekledim. Şimdi unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Size ne kadar un gittiğimi söyleyeceğim. Ve bardaklarım 200 mililitrelik, bunu da hatırlatmak istiyorum. 4 su bardak un kullandım ve hamurumu yoğurdum. Şöyle göstereyim. Yumuşak, ele yapışan bir hamur oluyor. Yağ yardımıyla şekil vereceğiz sonraki aşamada. Şimdi güzelce bir üstünü kapatacağım. 45-50 dakika mayalanmaya bırakacağım. Evet, hamurum mayalandı. Şöyle göstereyim. Hemen tezgahıma biraz yağ alacağım ve biraz büyük yuvarlak bezeler yapacağım. Hemen fırın tepsimi çıkardım. Yağlanmaz kağıdımı da serdim. Evet, bezelerimi yaptım. Biraz büyük tuttum. Biraz daha da tepsi mayası yaptıracağım. Şişecekler. Ve şu işlemi yaptım. Biraz yaydım arkadaşlar. Şöyle üstlerine bastırdım. Şimdi üstlerini örtüyorum. 20 dakika kadar dinlendireceğim. Hamburger ekmeklerim tepsi mayası da oldu. Çok güzel şiştiler, kabardılar. Şimdi bir yumurta sarısına bir yemek kaşığı sütü ekleyip karıştıracağım ve üstlerine süreceğim. En üstlerine susam da serptim. Şimdi önceden ısıttım. 180 derecelik fırında pişmeye bırakıyorum. Hamburger ekmeklerim pişti. Şimdi fırından çıkardım. Hemen üstlerini bir bezle örteceğim. Bir yarım saat kadar dinlendireceğim. Ekmeklerin rengini daha açık olmasını istiyorsanız yumurta sarısı sürmeden sadece biraz süt ve hafif bir yağ ile fırına verebilirsiniz. Ben bu renk çok seviyorum. O yüzden yumurta sarısı da kullandım. Buradan da hatırlatmak istiyorum. Hamburger ekmeklerim yenmek için hazır. Hemen kenarlarından keseceğim ve hamburger köfteleri hazırladım. Hamburger menüm için hazırlayacağım. Yakından gösteriyorum. Tarifi deneyecek arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Yeni tarifte görüşelim. Hoşça kalın.